Yeriz ama akşama doğru yeriz. Akşama doğru bir şey chicken'lı pizza tüketiriz. Chicken'lı pizza tüketiriz. Takip etmeyen arkadaşlar takip ederseniz çok sevinirim bu arada. Burcum Oğlak. Saat burada 17.36 dostlar. Telefonumun markası da 13 Pro Max. Renas'ım kesene bereket. Gül için Allah razı olsun. Takipler için çok teşekkür ediyorum. İnternet işini nasıl hallediyorsun? Gittiğim ülkelerde, bütün ülkelerde turist sim kartları mevcuttur. Herkes kendini turiste göre ayarlamıştır. Gittiğim hiçbir ülkede bizde turist sim kartı yok demediler. Geçen gün gördüm asabi güvenliği. Brezilya'da biz hat alamıyoruz dedi. Neden olduğunu bilmiyorum. Brezilya gibi bir yerin böyle saçma bir duruma düşmesi, böyle komik bir duruma düşmesi, hele ki böyle turistik bir ülkenin birazcık aptal işi. Ben bulamadığını düşünüyorum. Ben olsam bulurdum yani. Ama gittiğim hiçbir ülkede şimdiye kadar sim kart sıkıntısı yaşamadım. Hiç. Sağ üstteki otel mevzusu ne? Otel mevzusu ne demek ya? Dışarıda mı yatıyorsun? Hayır. Evim yok ama dışarıda da yatmıyorum. Ama evim yok. Geçmiş doğum günün kutlu olsun. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. 28 olduk. 30'a 2 var artık. Gülü Coban Hanım, aleykümselam, hoş geldiniz. Telefonu telefon çubuğuna sabitliyorum dostum. Telefon çubuğum var. Telefon çubuğuna sabitliyorum. Sürekli izliyorum seni. Allah razı olsun. Senin gibi izleyen kitleler var. Yani senin gibi beni izleyen çok insan var. Kemal, 50 sen 100 ton şapka için kesene bereket olsun. Sağ ol dostum benim. Severek izliyoruz. Ben de sizlere severek yayın yapıyorum. Soğuk, kış bilmem ne, cart curt hiç sökmüyor. Yani beni motive ediyorsunuz, ben de buralardayım. Şükürler olsun. Allah razı olsun. Aleykümselam. Seni sevmek, seni izlemek sarıyor. Sağ ol. İzlerken sarıyorsa ne mutlu bana. Yani en azından keyif aldığın kadar izle. Başka bir durumu yok. Keyif alıyorsan ne mutlu bana. Cami var mı orada? Varmış. Ama ben görmedim. Varmış ama. Itaewon bölgesinde büyük bir cami varmış. Merkez camiymiş galiba. Ama ben görmedim daha cami. Ezan sesini çok uzun zamandır duymuyorum. Sigara kaçak mı? Hayır. Enes'im kesene bereket. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun. Sen çalışmıyor musun? Çalışıyorum dostum. Eğlence sektöründeyim diyebilirim. Yani bir Tolga Çevik gibi düşünebilirsin ya da bana Cem Yılmaz diyebilirsin. Namaz kılıyorlar mı? Valla Müslüman olan kral. Hüseyin 2466. hayranım, hayırlı uğurlu olsun. Bilmiyorum kılıyorlar mı kılmıyorlar mı çok ama dine değer verdiklerini düşünmüyorum. Aşırı önemli değil din bu insanlar için. Aşırı önemli değil yani. Çok böyle dini bir kişilikleri yok. Ya Doğu Asya'da şunu gördüm, asıl din para. Önemli olan para. İşlerini de çok kaliteli yapıyorlar bu arada. Yani Doğu Asya'da öyle gördüm, Japonya'da özellikle. Yani bu işin şeyi de.
Abi o demir ne? Bu oturak. Oturak. Ben buna oturuyorum dostum benim. Türk bayrağı niye takmıyorsun? La ne bileyim. Ne alakası var? Değerli dostum, güzel kardeşim. Yani ne alakası var? Arkadaşım, hakaret etmemek için dilimi zor tutuyorum ki şiddet olmasın diye yani. Ne alaka değerli dostum? Sana ne? Elhamdülillah 1 dolar 200 jeton için kesene bereket, Allah razı olsun. Yani böyle göt lalesi nezdinde bir şey söylemek istiyorum ama söyleyemiyorum yani.